Beraat gecesi şöyle ki ölülerin beraati demektir. Baksa. Nerede okudun bunu? Ya da hangi safsata sallayan Hacı Hoca Şeyh Şıh Gavs anlattı da dinledin? Çok merak ediyorum. Ölülerin beraati demekmiş Berat gecesi. Vay hocam. Yalnız ey insan, sen dünya alemindesin. Hala canlısın. Aslında canlı da değilsin. Uyumaktasın. Elbet bir gün gelecek, uyanacaksın. Yani gitmediğin bir alem hakkında konuşmak akıl işi değildir. Akıl tutulmasıdır. Bu alem dünya alemidir. Ayrıca insanların ölüm günü dahil yıl içinde yaşayacakları her şeyin belirlendiği gün demektir. Bu da bir safsatadır. Yalandan ibarettir. Neden? Koskoca Allah Azze ve Celle, alemlerin Rabbi, sen kalk bütün alemleri yarat. Farklı farklı varlıklar yarat. Üzerine güneşi, yıldızı, ayı yarat. Sonra dünyayı yarat. Sonra dünyanın içine yaşayabilecek canlı ekolojiyi yarat. Hayvanı yarat, bitkiyi yarat, insanı yarat ve insanın neler yaşayacağını ya da kaderini sadece bir geceye bırak. O da ne olsun adı? Berat olsun. Ama Kur'an-ı Kerim'de Berat gecesine dair hiçbir şey yok. Şimdi sen bu dünyaya gelmeden önce ana rahmine düşürüldüğünde kurban olduğum Rabbim senin doğumundan ölümüne neler yaşayacağını, neler göreceğini, üzüleceğini, ağlayacağını vesaire aklına gelen her şey, günde ne kadar rızıklanacağını, ne kadar nefes alacağını ve ne zaman nefes vereceğini kat'i kader olarak ana rahmine düştüğün andan itibaren yazmış olur zaten. Öyle gecelere ihtiyacı yoktur Allah Azze ve Celle'nin. En son olarak demiştim ki, Ayrıca bu dört kandil, hala kandil diyorsun. Ben de buna cehalet diyorum. Dört kandil Ramazan'ı temsil eder, yok sayamazsın. Sayarım, çok da güzel yok sayarım. Neden biliyor musun? Kur'an-ı Kerim'de olmayan bir ayet benim gözümde hükümsüzdür. Yani kandil geceleri Kur'an-ı Kerim'de ayet olarak yok ise yoktur. Olmayan bir şeye var demek bizim haddimiz değildir. İşte siz bunu anlamıyorsunuz. Gerçek bir Müslüman eğri oturur ama doğru konuşur. Ama siz doğru oturuyorsunuz, eğri konuşuyorsunuz. Aramızdaki fark bu. Hani Kafirun suresinin sonunda diyor ya, Liküm diniküm veliyedin. Senin dinin sana, benim dinim bana. Yani sen Müslümansın diye ben senin kandilini kutlamak zorunda değilim. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de kandile ait bir ayet yok. Sadece Kadir suresi var. O da Kadir Gecesi'ni anlatıyor. Ona sözüm yok. Ama bu kandiller, bunlar hurafeden başka hiçbir şey değil. Ve siz bunlara inanıyorsunuz. Olmayan bir şeyi varmış gibi gösteriyorsunuz. Ne kadar komik bir cümle. Beraat gecesi ölülerin beraatı demektir. Daha dur, sen bu dünyadasın. Uyuyorsun ey insan. Bir gün uyanacaksın. Uyandığın zaman beraattan bahsedersin. Çok güzel bir söz vardır. Der ki, İfhamu men la yefhem. Ben çok kullanırım. Nedir biliyor musun? Anlamayana anlatmak. Sabır ve nezaket içinde. Ama siz yine de anlamayacaksınız. Çünkü alışmışsınız böyle kulaktan dolma, sağdan solda anlatılan ya da bir yerden bir internet sitesinden okuduğunuz şeyleri gelip burada bana satmaya. Bunu yapmak yerine Kitab-ı Mukaddes'i okuyun. Yani Kur'an-ı Kerim'i. Okuyun. Dediklerimi muhakkakiyette anlayacaksınız.